Horlama ciddi bir rahatsızlıktır. Sadece sosyal olarak bakmamak lazım. Genellikle horlayan insanları horlarız. Yanında yatmak istemeyiz, gecelemek istemeyiz. Bazen aynı evde kalmak bile bizim için zor olabilir. Ama şunu bilmeliyiz ki horlayan insan aslında etrafına bir mesaj veriyor. Diyor ki ben geceleri rahat değilim. Uykumda bir sorun var. Lütfen bana yardımcı olun mesajı. Bu mesajı alıp e, horlamanın sebebini muhakkak tespit etmeliyiz. Çünkü horlama diye önemsemediğimiz olayın altında uyku apne hastalığı çıkabilir. Yani horlayan kişinin gece nefesi duruyor olabilir. Gece nefessiz kalıp boğuluyor olabilir. Eğer horlamayla birlikte uyku apne hastalığı varsa bu ciddi bir rahatsızlıktır. Hatta ölümcüldür. Bir insana kansersin desen hemen panikle tedavisine koşar. Horluyorsun, uyku apne hastalığın var desen aman horluyorum çok da önemli değil der. Halbuki yerine göre uyku apne hastalığı kanserden daha ölümcül ve tehlikeli bir hastalık. Bu yüzden horluyorsanız veya horlayan bir yakınınız varsa bunun gece uykumuzda uyku apne hastalığının bir işareti olabileceğini unutmayıp muhakkak sebebini bulup tedavi ettirmek amacıyla bir kulak burun boğaz uzmanı, bir göğüs hastalıkları uzmanı veya bir nöroloji uzmanına muayene ettirmelisiniz.